Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Ayşe Neda T V. Bugün bir tane video çekeceğiz. Minişler. Minişler okulda videosu çekeceğiz. İşte ama masa yok. Burada Kurban Bayramı'nda miniş açılım videosu gelecek. Çünkü ya da Kurban Bayramı'nda değil işte bir gün yani Kurban Bayramı'nda bir gün daha önce bir gün. Ve video başlar. Of ya, yine mi ben ilkin oldum? İlkin olmaktan nefret ediyorum. Neyse şöyle bir arkaya geçeyim. Böyle. Niye ilkin olmaktan nefret ediyorsun ki? Sen onu duydun mu? Evet, benim kulaklarım yok mu? Kocaman kulaklarımla tabii duyarım. Niye ilkin gelmeyi sevmiyorsun ki? İstediğin yere oturursun. Of ya, sen yanıma oturma. Ay evet ya, niye yanıma otur? Yoksa beni sevmiyor musun? Seviyorum, seviyorum da işte arkadaşım yanıma otur. Çocuklar, sizi tebrik ediyorum önce geldiğiniz için. Siz ne zaman geldiniz? Şimdi. Ne ne ne? Çocuklar, siz daha sabah kalkıp gelmeniz lazımdı. Öbürleri niye gelmedi? Bilmem. Bilmem. Kim daha önce geldi? Aynı anda. Hayır, ben ilkin daha önce geldim. Aslında ben ilkin daha önce geldim. Sadece arabada müziği bitirmeye çalıştım. Ama sonra siz park ederken biz hemen park ettik. Sonra da geldik. Ay tamam tamam çocuklar, tartışacak zamanımız yok. Şimdi öbürlerini bekleyelim. Geldim geldim, geç kaldım mı hocam? Em, hepinize ceza olarak ne olsa? Öğretmenim bir daha yapmayız. Lütfen ceza vermeyin. Lütfen ceza verme. Yanlışlıkla oldu. Em, saatlere bakmamışım. O zaman bir günde dikkat etsin. Zaten çok şaşacağım. Tamam öğretmenim, bir daha yapmayız. Bir daha yapmayız. Dikkat etsene biraz ya. Özür dilerim. Ben şu sıraya geçeceğim. Yeho yeho, ben de geldim. Oğlum kocaman olmuşsun da bu sınıfa mı gidiyorsun ikinci? Ay üçüncü. Evet giderim, sana ne? Canım arkadaşım. Ay sen benim değil misin? Koronavirüs var, öpme sakın. Hmm. Ay ayağını öptüm. Iy tabii ıy.
Çocuklar, takdir yapmak istiyorsunuz ya hepiniz. Evet, evet, evet. Hayır. Takdir yapmayacağız yani. Yani ay takdir diyorum ya. Takdir kafam bozulmuş. Benim de öğretmenim. Yani çekiliş yapmayacağız. Bakın. Ee, karne. Yani kim sınıf başkanı onu yapacağız. Yahu yahu. Ben katılacağım. Tamam. Öğretmenim, öğretmenim geç kaldım mı? Hem de nasıl? Öğretmenim çok özür dilerim, çok özür dilerim. Niye? Şaka mı yaptınız? Çünkü çok az kişi var. Geç anlatacağım. Teneffüs olunca. Teşekkürler. Ama teneffüste oynamak istiyorum. Dersi kaynatamam. Ders başladı mı öğretmenim? İnşallah başlamıştır. Evet, evet, evet. Başlamadı. Hayır. Ders başladı mı? Başlamadı. Yuhuu! Pişt, çalıştın mı sen? Ya. Bugün matematik vardı. Dün gelmemiştim, duymadım. Neyse dön. Dersin başında konuşulmaz. Öğretmenim derste değiliz ya. Teneffüs yapmış gibiyiz. O zaman teneffüs yok. Öğretmenim özür dilerim. Buralar her yer temiz mi? Temiz temiz. Oğlum sen buraya geç. Tamam tamam. Şöyle şöyle size hediye ediyorum. Buyurun. İyi, ben buraya oturayım. Buraya da ops, küçük çocuklar oturacak. Pişt, kızım sen küçüksün otur. Of tamam. Sen de küçüksün otur. Morcuk. Of tamam. Çiçeği çok çiçeği ceza vereceğim ya. Her gün geç geliyor. Of. Çiçek bugün gelmeyecekmiş öğretmenim. Hastaymış. Ne? Bunu bana önceden deseydiler. En kötü öğrencim. Ay ben bir tane daha şöyle bir şey alayım. Çok güzel oldu mu? Yok. Şöyle kaldırayım. Heh, tamam böyle daha iyi oldu.
Şimdi çocuklar, bugün şey yapacağız. Öbür çocuklar gelmedi öğretmenim. Tamam, onları bekliyorum. Yuhu. Ay ben şuraya geçeyim çocuk yerine. Niye geçtim? Kanki bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha seni göremeyeceğim. Ya ne alaka, hayal kururum. Öğretmenim, öğretmenim geç kaldım mı? Ay geç. Ne ne? Tamam öğretmenim, kızma. Nasıl üzüldüm ama. Üzülüm bana ne? Asıl beni daha çok üzüldü. Canım öğrencilerim benim. En çok çalışan sınıf bu orası olacak. Öbür sınıflara da şans vereceğiz ama. Yo. İstemiyorsan vermem. Müdürü sizi şikayet edeceğim. Hayır öğretmenim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam tamam. Şaka yaptım. Öğretmenim merhaba. Merhaba Bonnie. Merhaba. Oturacağım. Sen her zamanki gibi yemek getirdin. Çünkü yemek kokuyor. Evet. Sana şimdi çok ödev vereceğim. Onları yapmazsan cezalar daha da artıyor. Öğretmenim özür dilerim, bir daha yemek getirmeyeceğim. Lütfen lütfen. Ay tamam tamam, geç yerine. Ay ben küçüğüm. Herkes böyle sırasında yatabilir. Oho. Yatamaz. Kalkın. Of. Böyle olun işte. Al işte. Hem ders kaynattınız. Hani ders başlamadı demiştiniz. Öf ya ders kaynadı. Öf ya ders kaynadı ya. Bak Pembiş ne güzel de ders kaynadığı için üzüldü. Ben de üzüldüm. Pembiş'ten bıkıyorum ben ya. Bıkamazsın. Bıkamazsın. O en akıllısı. İstediğimizden bıkarız öğretmenim. Hem size ne be, çocuk musunuz, öğretmen misiniz belli değil. Evet, biz sizden bile daha iyi biliyoruz. Mesela ben de akıllıyım değil mi? Evet çocuklar, hepiniz çok akıllısınız. Ama biraz böyle kötü şeyler olunca çok sinirleniyorum ve size kızıyorum. Ay tamam öğretmenim.
Dikkat et. Tamam öğretmenim, teşekkürler ki ben söylediğiniz için. Hadi gel. Ya bağırmana gerek yok. Al işte ben de geldim. Merhaba Sütlaç. Ben de merhaba Maviş. Ay işte. Hmm, neydi senin adın? Boş verin. Merhaba, geç kaldığım için özür dilerim. Teneffüs. Hadi bakayım.
One is one is two.
Sus kim konuşuyorsa. Ben konuştum. Wise wise dedim.
One is one is two.
Sınıf boşaldığına göre ben de telefonuma bakabilirim.
Ayşe açma. Baba.
Açtım. Açtım ya. Ya bu videoyu açtım. Çok güzelmiş.
Açtım, açtım.
Sus kim konuşuyorsa.
Lexi Wax.
Sus.
Ma.
Susun.
Tamam.
Böyle küfürler söylemeyin ha. Sanki bir küfür öğretmenim. Uhu. Beni bekle. Bir sürü gün.
Idiot.
Huh.
Mama.
Oğlum sende hastalık mı var ne? Hu hu you can to bodies. Hu hu you can to bodies. Meow meow. Çocuklar zil çaldı, gelin. Öğretmenim niye şey miyav miyav zili koydunuz? Ben de sanıyorum ki küçük küçük kedi ölüyor. E çocuğum oraya arkadaşın oturuyor. Benim sanki hiçbir arkadaşım var. <gasps> Telefona bakıyorsun da bana bana baktırmıyorsun. Yok, sadece bir tane küp. Böyle bir koyacağım. Konuşuyorsa susun. Şimdi kim yarışıyor bu şeye? Öğretmenim, öğretmenim. Ben yarışıyorum demiştim ya, ben yarışabilir miyim? Tabii, yarışanlar benim önüme gelsin. Acaba ben de mi gitsem? Evet gideyim.
Ben gitmeyeceğim. Alo, sen gitmiyorsun. Hayır, özür dilerim. Alo, sen de gitmiyorsun. İstediği herkes gidebilir. Sadece üç kişi mi? Dört kişi olsaydı güzel olurdu. Öğretmenim üç kişi daha iyi. Tamam tamam. Sen ne dersen odur. Şimdi herkes çalışacak. Ve siz çok hızlı geleceksiniz. Tamam tamam. Yarın olunca bir daha herkes aynısı toplanınca. Özür dilerim de abim konuşuyor. Kusura bakmayın, abim sesi çıktı bayağı bir. Ben de böyle bir şey yapmaya çalıştım. Oho. Evet. Çok çalıştınız mı? Evet evet. Yani kim seni seçti söyleyin. Kim seni seçti, kim seni seçti, kim seni seçti. Ben seni seçtim. Kim onu seçmiş, kim onu? Tamam. Kim? Kim? Ve sen kazandın ve sen ım, ikinci ve sen üçüncü. Nasıl olur? Sen çok çalışkandın ama ilk kez bu oldu. Nasıl olur? Herkese dedim ki. Herkese dedim ki. Arkadaşlar herkese dedim ki. Beni tutmasanız size dondurma yok. Bedava. Beni tutarsanız size bedava dondurma. Siz de böyle yapın. Sonra da başkan olursunuz okulun. Bu arada bir şey diyeceğim de. Bir sürü kuralları sen yapman lazım. Ve öbürlerini söylemen lazım. Alo alo seni söyleyeceğim. Ama senin için okulda olman lazım. Ve sen bana yardım etmen lazım. Hayır. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ayşe Neda, L P S Ayşe Neda T V yüzünü gösterecek. Kaç abone olunca? Unuttum ben. L P S Ayşe Neda T V'ye sorarım. Ve sonra da size söylerim. Kaç abone? Pişt pişt. Tamam kapat. Tamam kapatıyorum L P S Ayşe Neda T V.